bin dört yüz kırk yılında Belgrad kuşatması başarısız olmuştu. Tahta yeni geçen Ladislas cesaretlendi. Ancak Osmanlılar Macaristan'ı baskı altına almaya devam edeceklerdi. Bu sırada Avrupa'da nam salacak ve Papa'nın dahi dikkatini çekecek olan Yanoş Hünyadi'nin ismi duyulmaya başlamıştı. Belgrad kuşatmasında şehrin savunması için büyük uğraş vermiş ve muvaffak olmuştu. Bu başarısızlığın üzerine Sultan Murat Mezid Bey'e emretti. Macaristan içlerine girip düşmana gözdağı vermesini istedi. Macar topraklarında akın eden Mezid Bey, Hermannstadt önlerine gelerek kaleyi muhasara etti. Yanoş Hünyadi arkasında topladığı ordu ile Mezid Bey'in üzerine ilerledi. Mezid Bey derhal savaş düzeni aldı. Muharebe başladığında bariz bir Türk üstünlüğü bulunuyordu. Hünyadi'nin arkadaşı Simon de Gemeni üç bin adamıyla savaş meydanında can verdiler. Ancak muharebe Türk askerlerinin lehine devam ederken kale müdafileri aniden huruç harekatı başlatarak Türk ordusunu iki taraftan sıkıştırdılar. Mezid Bey ve oğlu Hermannstadt muharebesinde kendilerine isabet eden kurşunlar ile şehit düştüler. Savaşı Yanoş Hünyadi kazandı. Bu zaferin ardından Hünyadi Eflak içlerine girip Tuna boylarına kadar yağma yaptı. Bu mağlubiyet Osmanlı payitahtında kötü karşılandı. Kula Şahin Paşa Sultan Murat'tan Macar içlerine girmek için izin istedi. Kula Şahin Rumeli'ne beylerbeyi idi. Hünkâra eğitti. Sultanım, ol Yankodin Martolos kafir Mezid kuluna hayli iş etti. Eğer ben kuluna buyurursan varayın. Mezid Bey'in intikamını ol kafirden alayın dedi. Sultan Murat Şahin Paşa'ya sefere çıkması için emir verdi. Anadolu'dan altı sancak ve payitahttan Yeniçeri dahi orduya katıldı. Kula Şahin Eflak içlerinden Macaristan'a giderken Hünyadi Yanoş ile Vazak Meydan Savaşı'na girdi.
Kula Şahin Paşa tecrübeli akıncıların tavsiyelerini dinlemediğinden bu savaşı kaybetti. Derhal kaçarak Tuna Nehri'nden geçti. Hermannstadt Muharebesi'nden daha fazla kayıp verildi. Kula Şahin, diğer adıyla Hadım Şehabettin Paşa, Rumeli Beylerbeyliğinden azledildi. Bu savaşın ardından Yanoş Hünyadi Avrupa'da ün kazanmaya başladı. Bu iki galibiyetin ardından yeni bir Haçlı seferi toplamak için fırsat doğdu. Yanoş birdenbire Avrupa'nın en şöhretli adamı oldu. Yanoş Hünyadi'nin ard arda başarısı üzerine Papa dördüncü Eugenius aradığı fırsatı bulmuş ve yeni bir Haçlı ordusu çağrısı yapmıştı. Bu Haçlı çağrısının destekleyicisi ve ateşleyicilerinden birisi de Bizans İmparatoru sekizinci Yannis'ti. Papa'nın vekili Kardinal Julien de bu savaş için başta Macar kralı olmak üzere diğer müttefikleri yüreklendirmişti. Bu çağrıya Macaristan yanında Lehliler, Eflaklılar, Sırplar, Almanlar karşılık vermiş, Fransız ve Belçikalı gönüllüler de katılmıştı. İşin en hüzünlü tarafı ise Karamanoğlu İbrahim Bey de dahil olmuştu. Ve hem Karamanoğlu'nun Ungurus'a elçisi vardı. Eğitti. Sen öteden ben beriden yürüyelim. Rumeli senin, Anadolu benim olsun. Osmanlı'yı ortadan götürelim. Vulkoğlu'na dahi ilini alıverelim dedi. Haçlı ordusunun başında Kral Ladislas ile Yanoş Hünyadi bulunuyordu. Yine bu ordunun içinde Sırp Kralı Brankoviç ile Eflak Voyvodası birinci Vlad Drakul da bulunuyordu. Papa'nın bu Haçlı ordusu Niş'e kadar geçtiği yerleri tarumar edip yaktılar. Hünyadi kendi kuvvetleriyle iki günlük mesafede önden gidiyordu. Diğer taraftan Karamanoğlu İbrahim Bey de Akşehir ile Beyşehir'i ele geçirirken Ankara ve Kütahya'ya kadar yağma etti. Osmanlı ordusu Rumeli Beylerbeyi Kasım Paşa komutasında Haçlı ordusunu karşıladı. üç Ekim bin dört yüz kırk üç günü gerçekleşen muharebeyi Haçlı orduları kazandı. Bu sırada Sultan ikinci Murat Haçlı ordusu ile işbirliği yapmış olan Karamanoğlu İbrahim Bey üzerine hareket etti. Derhal Amasya Sancak Bey'i Şehzade Alaaddin'e haber ederek Karamanoğlu üzerine taarruz etmesini emretti. Sultan Murat ve Şehzade Alaaddin İbrahim Bey'in üzerine yürüdüler. Sultan Konya'ya kadar ilerleyince İbrahim Bey aman diledi.
Rumeli'ndeki kritik durum yüzünden Sultan Murat Karamanoğlu'nu bir kez daha affederek geriye döndü. Diğer taraftan on iki yaşına gelmiş olan Şehzade Mehmet de hükümet işlerine alışması için yanına Kasapzade Mahmud ve Nişancı İbrahim Beyler ile Saruhan Sancağı'na gönderildi. Sultan Murat son hızla Sofya'ya gelmişti. Ancak Haçlı ordusunun Bulgaristan içlerine yaklaşması üzerine Sofya'dan geri çekildi. Bulgarlar Haçlı ordusuna gıda konusunda yardım ettiler. Kış gelmişti. Osmanlılar dağlık araziye çekilmiş, Haçlı ordusunun geçeceği yollara da nehirlerden su akıtarak donmasını sağlamıştı. Bu sebeplerden dolayı Haçlı ordusu İzladi geçidine ilerledi. Sultan Murat İzladi Derbendi'nin önüne geldi. yirmi dört Aralık'ta bu derbentte savaş gerçekleşti. Muharebeyi Osmanlı ordusu kaybettiyse de Haçlı ordusuna ciddi zarar verdi. İzladi Derbendi muharebesi için bazı kaynaklar Osmanlıların kazandığını yazmaktadır. Ancak sonuç her ne olursa olsun Haçlıların büyük kayıplar verdiği için daha ileri gidemediği görüldü. Ayrıca bu muharebe sırasında Akıncı beylerinin savaşmaktan çekindiği de görüldü. Hatta Turahanoğlu savaştan sonra cezalandırılmak üzere tutuklanacaktır. Haçlılar geri çekilirken pusu atmışlardı. Osmanlı birlikleri Haçlıları takip ederken bu pusulara da düşüp ciddi kayıplar verdiler. Sultan Murat büyük bir öfke ile Edirne'ye geri döndü. Bu sırada hiç beklenmedik bir şey oldu. Şehzade Alaaddin aniden vefat etti. Kaynaklarda şehzadenin attan düşüp öldüğü bildirilmektedir. Sultan Murat bu duruma çok üzülmüştü. Şehzade Alaaddin'in ölümü üzerine Şehzade Mehmet veliaht durumuna geldi. Çandarlı Halil Paşa'nın da tavsiyesi üzerine Sultan Murat sulh yolu aramaya koyuldu. Kral Ladislas da bu sulhe sıcak bakıyordu. Çünkü baharda yeniden Osmanlıların üzerine ilerlemek istemesine rağmen bu kez beklediği desteği alamadığından bir Macar heyetini sulh antlaşması için Edirne'ye gönderdi. Bu durumdan başta Papa ve Bizans İmparatoru rahatsız oldular. Rivayettir ki Çün Sultan Murat Edirne'ye geldi. Halil Paşa'ya eğitti. Oğlumu hal-i hayatımda tahta geçireyim. Ta ki gözüm bakarken göreyim. Ne ve hiçle padişahlık eder dedi. Hemen dem Manisa'da Sultan Mehmet'e adam gönderip getirttiler.
Macarlar ile sulh akdi görüşülürken vezirlerin yanında Manisa'dan gelen Şehzade Mehmet de bulunuyordu. Sultan Murad'ın Şehzade Mehmet'i tahta geçirmek istemesindeki en büyük amaçlarından birisi Bizans'ın elinde esir tutulan Şehzade Orhan meselesi yüzündendir. Tarihte Bizans oyunları olarak görülen bu tür durumlardan Sultan Murat ve diğer padişahlar da çok zahmet çekmişlerdi. Bu sebepten Sultan Murat taht savaşının yaşanmaması ve Bizans'a böyle bir fırsat vermemek için tahttan çekilmeyi istiyordu. Sultan Murad'ın bundan başka bir de oğlu Şehzade Ahmet bulunuyordu. Ancak bu şehzade Mehmet'in küçük kardeşiydi. on iki Haziran bin dört yüz kırk dört günü Macarlar ile on sene üzerinden bir antlaşma yapıldı. Muahedeye göre Semendre başta olmak üzere Sırbistan'ın yeniden kurulmasına karar verildi. Antlaşmanın bu maddesinde Sırp Kralı Brankoviç'in büyük etkisi bulunmaktadır. Brankoviç her ne kadar Haçlı ordusunda bulunsa da Ortodoks olması sebebiyle Katoliklere güvenmiyordu. En azından Ortodokslar Osmanlılar için de rahat bir dini hayat sürebiliyorlardı. Sırp kralı amacına ulaştı. Sırp kralının iki oğlu kendisine iade edilecekti. Ancak Sırplar Osmanlılara vergi ödeyecekti. Eflak Osmanlılara vergi vermek suretiyle Macar nüfuzu altında kalacaktı. Sultan Murat Macar elçilerinin önünde Kur'an-ı Kerim'e el basarak yemin etti. Antlaşma Edirne'de imzalandıktan sonra Osmanlı elçileri eşliğinde Macaristan'a Ladislas'ın önüne götürüldü. Muahede Segedin'de bulunan Milli Meclis'e yollandı. Edirne-Segedin Antlaşması'nı engellemek isteyen taraftarlar vardı. Papa başta olmak üzere Venedikliler de barış yapılmasını istemiyordu. Venedikliler yazdıkları mektupta donanmaları ile Çanakkale Boğazı'nı kapatarak Haçlı ordusuna destek vereceğini bildirdi. Bu bildiri savaş taraftarlarını daha da ateşlendirdi. Ancak Ladislas müttefiklerin söz verdikleri kuvvetleri göndermemesine öfkelenmişti. Sırp despotu da bu muahedede en karlı çıkacak taraf olduğundan Macar kralını barış yapmak için ikna etmeye çalışıyordu. Netice olarak on iki Temmuz bin dört yüz kırk dört günü Ladislas İncil'e el basarak antlaşmayı onaylamıştı. Muahede iki dilde yazılarak on yıllık bir barış dönemine girilmişti. Bu surette Edirne-Segedin Antlaşması yürürlüğe girdi.
Karamanoğlu Osmanlıların İzladi Derbendinde savaş verdiği sırada yine Osmanlı topraklarına saldırarak öncekinden daha büyük çaplı bir harekata girişmişti. Sultan Murat Edirne Segedin Antlaşması'nı imzaladıktan sonra Şehzade Mehmet'i Edirne'de yerine vekil bıraktıktan sonra ordusu ile Çanakkale Boğazı'ndan Anadolu'ya geçti ve Karamanoğlu topraklarına ilerledi. Bu sırada Sultan Murat Arapların en büyük ve salahiyetli dört mezhebe mensup alimlerinden Karamanoğlu'nun bu yaptığı harekete karşı fetva istedi. Karamanoğlu Osmanlıların Haçlılarla dövüştüğü sırada antlaşmayı bozarak topraklarına saldırmıştı. Alimler ve din büyükleri Karamanoğlu'nun yaptığı bu hareketi kafirlik olarak yorumladılar ve af dilemesini istediler. Sultan Murad'ın Karamanoğlu topraklarına girmesi üzerine İbrahim Bey kaçtı. Kaçtığı yerden eşi olan Sultan Murad'ın kız kardeşi ile veziri Server Ağa'yı Sultan Murad'ın huzuruna gönderdi. Bunlar Sultan Murad'dan af dilediler. Karamanoğlu İbrahim Bey çok büyük af dileyerek bir daha asla düşmanla iş tutmayacağını, düşmandan gelen mektuplardan Osmanlıları haberdar edeceğine dair yeminler etti. Hatta oğlunu rehin verip gerektiği takdirde Karaman askerlerini de sultanın emrine göndereceğini söyledi. bin dört yüz kırk dört yılının Ağustos ayında Karamanoğulları ile Osmanlılar arasında barış antlaşması yapıldı. Bu sevgetname ile yeminler edildi. Karamanoğlu İbrahim Bey de Sultan Murat hayattayken bir daha Osmanlılara saldırı gerçekleştirmeyecek sözünü tutacaktır. Kaynakların yazdığına göre Sultan Murat barışçıl, iyi kalpli bir padişah olup savaştan çok güzellikleri seven bir karaktere sahipti. Gerekli olmadıkça savaşmayı tercih etmek istemezdi. Dünya hayatının güzelliklerini, sarayı ve bahçeleri seven bir insandı. Şimdi ise doğuda Karamanoğulları ve batıda Macarlar ile sulh yapıp devleti on yıllık bir barış dönemine sokmuştu. Devlet işleri kendisini uzun yıllardır yormuş olduğundan tahttan oğlu Şehzade Mehmet adına feragat etmek istiyordu. Barış döneminde devlet işlerini öğreneceği ve on yıl sonra yirmi iki yaşına aşmış devletli bir padişah olacağını düşünüyordu. Duygusal bir karaktere de sahip olan ikinci Murat, oğlu Alaaddin'in ölümüne de çok fazla üzülmüştü. Sultan Murat, Karamanoğlu seferi dönüşünde vezirlerini ve Yeniçeri ağasını toplayarak tahttan Sultan Mehmet adına feragat ettiğini açıkladı.
Çandarlı Halil Paşa genç sultana vezirlik yapacaktı. Şimdi ikinci Mehmet'in birinci saltanat dönemi başlamış oluyordu. Tabii ki bu duruma düşmanların bakış açısı hiç iyi olmayacak, verilen sözler unutulacaktı.